Bir yandan da tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin asıl başını ağrıtacak noktaya gelelim. Şimdi Ekrem İmamoğlu soruşturmasından dolayı 169'a yakın insan gözaltına alındı. Bunların bir kısmı tutuklandı. 165 ya da 169. Bu tutukluların içindeki en önemli isimlerden biri Ertan Yıldız'dı. Ertan Yıldız kimdir? Ertan Yıldız, Ekrem İmamoğlu'nun Beylikdüzü Belediye Başkanlığı'ndan bu yana siyaset arkadaşı, çalışma arkadaşı olan bir şahıstır. Ertan Yıldız'ı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kazandıktan sonra Ekrem İmamoğlu etkili bir göreve getirdi. Önce danışmanı yaptı, daha sonra ise İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iştiraklerinin tamamının başına geçirdi. Ve çok etkili bir konuma geldi Ertan Yıldız. Ertan Yıldız bu operasyonlarda gözaltına alındı, tutuklandı ve şu anda da Kandıra cezaevinde tutuklu bulunuyor. Yaklaşık 10 gün önce ya da 15 gün önce Ertan Yıldız'ın İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına başvurarak yardımcı olmak istiyorum dediğini öğrendim ben. Yaklaşık 15 gün önce. Ve Ertan Yıldız'ın yardımcı olmak istiyorum dilekçesi üzerine Ertan Yıldız'ı İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı cezaevinden getiriyor ve Ertan Yıldız etkin pişmanlığa ilişkin bazı samimi itiraflarda bulunuyor Gürkan. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin daha doğrusu Ekrem İmamoğlu'nun da avukatı olan ve atanmış olan kendisinde kabul ettiği avukatla görüşmemeye yeni bir avukatla çalışmaya başlıyor. Çok uzun bir ifade vermiş. Çok uzun bir ifade vermiş. Ve bu uzun ifadelerin içinde dikkat çeken en önemli şey, bakın anlattığı bir sürü şey var. İşte hafriyat iddiaları var, kireç ocakları var, istaçla, isfaltla, asfalt dökümüyle ilgili birçok şey var. Fakat bugüne kadar Ekrem İmamoğlu soruşturmasında en dikkat çekici nokta şu. Ertan Yıldız, Ekrem İmamoğlu'nun ismini doğrudan işaret ediyor. Bakın doğrudan ifadelerinde.
Belki de biz ilk defa duyuyoruz.
Ben onu söylüyorum. Biz tabii bildiklerimiz açık kaynaklardan okuduğumuzu görüyoruz.
açık Kaynaklardan.
Bugüne kadar hep Ekrem İmamoğlu'nun çalışma arkadaşları üzerinden ifadeler veriliyordu. Tabii burada Ertan Yıldız doğrudan Ekrem İmamoğlu'nu işaret etmiş. Bazı para pul ilişkileriyle ilgili.
Bir iş adamı da var ya Barış.
Abi iş adamı Murat Gül İbrahimoğlu var.
Yok, Var ya bu çete falan dedi ya hem Beşiktaş Şişli için hem Ekrem Bey için.
Yani bir sürü insan var. Bir sürü var da hani ben burada şimdi izleyicilerimizi yormak istemiyorum. Birçoğu da iddia mahiyetinde olduğu için. Evet. O yüzden hani hem insanların masumiyet karinesine hem lekelenmeme hakkına Dikkat ederek.
tabii ona son derece dikkat ediyoruz.
O yüzden çok fazla detayına girmiyorum ama Tabii bu da şimdi bir şey de söyleyeyim.
girmeyelim.
Ertan Yıldız'ın ifadesi internette yayınlandı. 5 milyonun üstünde insan okumuş.
5 milyonun üstünde insan okumuş. Dolayısıyla artık hukukçuların deyimiyle de alenileşti. Yani gazetelere yansıdı, Twitter'a yansıdı.
Hayır, hep bütün gazetelerde var neredeyse.
Tabii vesaire. Ekrem İmamoğlu'nu destekleyen internet sitelerinde bir kısmı yayınlandı. Tabii burada Ertan Yıldız etkin pişmanlık
Etkin pişmanlıktan faydalanmak istediği ve müracaat ettiği doğru bir kere, yani o kesin.
doğru.
Doğru demiyorum da kesin.
Tabii ifade vermiş.
Onu biliyoruz. İfade metni var, o doğru.